채영, 채영 is coming. Wait.
Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız hemen hızlıca videomuza geçelim. Dün gelen tüm üyelerin olduğu fotoğrafta Lisa elini kaldırdığı için linçleniyor. Neymiş, çok çirkin bir görüntü olmuş ve Lisa ilgi çekmek için elini kaldırmış. Bazıları da Y G'nin onu ön plana koyduğunu düşünüyor. Bu insanlar Y G'nin onun teaserına yaş kısıtlaması koyduğunu ve sırf izlenmesin diye Blackpink yazısını yanlış yazdığını unuttu galiba. Y G yıllardır kızın burnundan getirdi, şimdi eli havada diye ön planda mı oluyor, ne saçma gerçekten. Yeter, sıkıldım şu aptal insanlardan. Yıllar sonra şarkı çıkıyor ama bunlar kızların burnundan getirmeye yemin etmiş gibi. Sanki eli havada diye çok bir şey oluyor. Kız en köşede ama eli havada diye şimdi ön planda mı oldu? İsterlerse arkaya atsınlar Lisa'yı, yerde yatsın, ha ha ha. Peki siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi günler.